1 Eylül itibariyle sona erecek olan genel av yasağı için son hazırlıklar tamamlandı. Balıkçılar bu sezon palamuttan umutlu. Demirören Haber Ajansı muhabiri Arzu Erbaş Rize'de bir balıkçı barınağına gitti. Konuyu uzmanıyla değerlendirdi.
2022 yılı balık av sezonu 1 Eylül'de başlayacak. Gece yarısı itibariyle balıkçılar vira bismillah diyecek. Artık sayılı günler kaldı ve balıkçılar son hazırlıklarını yapıyorlar. Şu anda bulunduğumuz Rize limanında da burada balıkçılar Yakamoz Avcı isimli teknedeki balıkçılar da son olarak ağlarının hazırlıklarını gerçekleştiriyorlar. Son gün için harıl harıl çalışıyorlar. Şu anda burada palamut avı için hazırlıklar yapılıyor. Palamut ağları hazırlanıyor. Çünkü sezona palamutla başlanması bekleniyor. Bu yüzden de gördüğünüz gibi balıkçılar palamut avı ile ilgili tüm hazırlıkları titizlikle gerçekleştiriyorlar ve 1 Eylül itibariyle de vira bismillah diyecekler. Bakalım sezondan ne bekleniyor? Neyle karşılaşacak? Karadeniz'de balık popülasyonu bu yıl nasıl olacak? Detayları Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Göktuğ Dalgıç'tan öğreneceğiz. Hocam, ne bekliyor bizi bu sene?
Bu sene umutlar büyük. Bu sene 2022 yılı Dünya Gıda Tarım Örgütü tarafından su ürünleri yılı ilan edildi. İnşallah bu yıl balıkçılarımız bu yılın da şerefine bol bol ağlarını balıklarla doldurup kıyıya gelmelerini bekliyoruz. Sezon Karadeniz'de palamutla başlıyor. Palamut avcılığına yönelik hazırlıklar şu anda burada devam ediyor. 1 Eylül itibariyle sezon başlıyor. Tabii ki dünyayı kasıp kavuran bir küresel iklim krizi söz konusu. Bu küresel iklim krizinde de en büyük etken fosil yakıtlar sonucu oluşan karbondioksit. Karbondioksitten hesaplanan bir karbon ayak izi var. Bizim de protein kaynaklarımızdan bir tanesi olan balıkların dünya üzerinde karbon ayak izi en düşük protein olduğunu söyleyebiliriz.
Bol bol balık tüketilmesi gerekiyor ama bakalım Karadeniz bu yıl balıkçıların teknelerine, ağlarına ne verecek ve oradan tezgahlara, sofralara hangi balıklar yansıyacak? Büyük bir merakla 1 Eylül'de sezonun açılmasını bekliyoruz diyerek sözü yeniden size bırakıyoruz.